<clears throat> Evet sevgili dostlarım, öncelikle hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Mükemmel bir e, devre arası programında e, sizlerin e, karşısındayız. E, bugün e, çok mutluyuz. Mükemmel bir maçtı. E, birçok e, pozisyon var. Birçok kaçan e, pozisyon var. E, inanılmaz pozisyonlar kaçtı. Asensio'nun iki tane şutunu kaleci ol, e, olmayacak bir şekilde mükemmel bir kurtarış yaptı. Asensio'nun son dakikada direkten dönen bir pozisyonu var. Talisca'nın yüzde yüz ilk yarıda kaçırdığı ilk e, yedi ya da altıncı dakikada falan e, kaçan bir gol var. Kerem Aktürkoğlu'nun neredeyse boş kale diyebileceğimiz bir yerde e, topu e, gole e, çeviremediği bir pozisyon var. E, bu maç aslında biraz daha dikkatli olsaydık, e, kontrollü olsaydık e, gol atılacak pozisyonlarda maç aslında ilk yarıda çok net bir şekilde altı yedi ve hatta sekiz bile olabilecek bir pozisyon vardı. Net bir şekilde e, rakip kaleci üç gol e, yemesine rağmen e, dört tane de yüzde yüz e, diyebileceğimiz net gol pozisyonları çıkarttı. E, bir de Kerem Aktürkoğlu'nun topu da direkten döndü. Ama mükemmel bir maç arkadaşlar. E, uzun zamandır Fenerbahçe ile ilgili e, izlediğim en rahat maçlardan belki de e, ilk ilk maçı diyebilirim. Tedesco geldiğinden bu yana yani en rahat izlediğim işte bir e, Brann maçı vardı. İkinci maçta bu diyebilirim. Hatta e, bu maç çok rahat bir şekilde ikinci yarıda eğer ki hocamız zaten ben e, skoru aldım diyerek e, Tede, e, Talisca'yı falan erkenden çıkartmazsa dakika yetmişe kadar e, benim düşüncem dakika yetmişe kadar e, bu maç net bir şekilde arkadaşlar beş altıyı bulur diye düşünen taraftayım ben. İlk e, ikinci yarı itibariyle dakika yetmişe kadar beş altıyı çok rahat e, buluruz diye e, düşünen taraftayım. Biraz daha dikkatli olmamız lazım. E, gol at, e, at, e, atacağımız o pozisyonlarda. Yani biraz daha e, bu topları vurduğumuz zaman biraz daha topun dibine girmeyi e, bilsek, yani arada o topun dibine girmeyi becerebilsek e, çok rahat e, goller e, ve e, gol e, atabilirdik aslında. Ama e, söyleyecek bir şey yok. E, mükemmel bir e, maç var. E, maç için, içinde e, kusursuza yakın bir e, futbol var. Aslında bir ara bir tökezledik bir üç dört dakika. Dakika e, ilk on beşte kaleci iki tane net pozisyonumuzu bizi kurtarınca Talisca ve Asensio'nun pozisyonlarını e, kurtardıktan sonra e, orada bir dakika on beşte bir işte dakika on sekiz on dokuz aradaki o yani üç dört dakikalık bir yer var. Orada biraz daha Konya bizim bir tık e, üstümüze gelmeye başlamıştı ama onun haricinde e, Konya'nın çok da fazla saha içinde e, olduğunu da zaten e, görmüyoruz. Çok fazla da güçleri yok e, üstümüze gelebilecek. Ama neticede e, Fenerbahçe sonuç itibariyle ilk yarı üç sıfır kapattı. Bu maç aslında beş altıyı yediyi bile rahat bir şekilde e, ilk yarı bulabilecekken e, çok fazla pozisyon kaçırdık. Elbette ki bu da kalecinin e, iyi kurtarışlarını da e, ön plana çıkartabiliriz. Mükemmel e, kurtarışlar oldu. Kaç kere yani üç gol attık ama onun haricinde de kaç kere e, burada şurada arkada koltukta otururken kaç kere gol gol mü oldu? Aha gol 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 derken e, ya çizgiden çıktı ya kaleci kurtardı. Bir kere daha kaleci kurtardı. Yok direkten döndü. O bu oldu derken her şey e, karma karışık e, bir durumda bir e, bir e, his hissiyatla işte yayına geldim sizlerin karşısında. Hakemi de biraz eleştirmek istiyorum. Yani Fred'in pozisyonunda Fred'e verdiği bir sarı kart var. Ya akıllara zarar arkadaş. Yani adam topa vurmuş. Hadi ilk pozisyonda dedim ki ben aha dedim ayağına vurdu. Hani direkt ayağına vurdu. Hani orada dedim hani hiç dedim Fred dedim aha burada dedim kesin dedim hani hiçbir şekilde topa dokunmadı. Direkt adamın ayağına vurdu dedim ama baktım ikinci e, ikinciye tekrar gösterdikleri zaman net bir şekilde Fred e, topa vurmuş orada. Hakem orada e, sarı kart veriyor Fred'e. Onu da geçtim Kerem Aktürkoğlu'nun pozisyonunda Kerem'e sarı veriyor. Ya arkadaş birincisi Kerem'e orada sarı veremezsin. Neden veremezsin? Top zaten hareketli orada. Konyaspor orada o faali kullanırken Kerem hani ayağını kaldırıyor da topa müdahale ediyor, sarı kart yiyor ya. Ya top zaten orada hareketli bir kere. Birincisi orada verdiğin zaten sarı kart yanlış senin. Orada e, maçı durdurursun. Dersin ki faali tekrarla, Kerem'e de uzaklaş dersin. Yani orada o şekilde bir sarı kart verme ihtimali yok. Maçın özetini veya maçı izleyenler ne demek istediğimi anlar. Açın tekrar bakın ne demek istediğimi anlarsınız. Top orada hareketli. Hadi onu da geçtim. Top hareketli olmasın veya top e, sabit olsun. Yani durmuş olsa bile yine sarı kart veremezsin. <clears throat> Çünkü rakip zaten onu kullanmış. Rakip o topu kullanmış bak. Bak rakip futbolcu o topu zaten o faali kullanmış. Orada o sarıyı yine veremezsin Kerem'e. Neden veremezsin diyorum, bakın altını doldurarak söylüyorum. <clears throat> Kaleci, kaleciler topu tuttuğu zaman değil mi? Kaleci topu tuttuğunda topa ne yapıyor? Tuttuğu zaman böyle ayağı havaya hani hani şöyle ön havadan hani önüne hafif atıp da topa vuruyor değil mi ileriye doğru? O arada böyle elinden çıktığı an topa vurmaya kalktığında mesela rakip e, oyuncudan top e, ona çarpıp top kaleye girdiğinde gol olduğunda hakemler bunu burada e, golü veriyorlar değil mi? Veya rakip e, kaleci topu elinden çıkarttı. Daha topa vurdu vurmadısı önemli değil. Rakip oyuncu kaleci topu elinden çıkarttıktan sonra o topu alıp gidip orada o golü attığında hakem o golü veriyor mu? Veriyor. O zaman orada o tarz yerlerde golü verdiği veriyorsan bir hakem olarak burada da Kerem Aktürkoğlu'na vermiş olduğun sarı bariz bir şekilde net bir şekilde hatalı hocam. Penaltı pozisyonuna girelim arkadaş. Ya böyle bir penaltı pozisyonunun neyini beklersin mesela? Ben ilk ilk pozisyonda birinci pozisyonda dedim ki yüzde yüz penaltı arkadaş, bak yüzde yüz penaltı dedim ya ben görüyorum.
Bak ilk pozisyonda gördüm. Hadi ben yanlış gördüm diyelim. İkinci, üçüncü pozisyonda ben doğruyu gördüm. Onu geçtim. Bunu söylememin en büyük sebebi şu. Abi V A R hakemisin. Bak iki dakika, iki, iki, iki buçuk dakika mı ne orada inceleme yaptınız ya. Bir buçuk, iki dakika mı? İki buçuk dakika mı ne inceleme yaptınız? Abi neyin incelemesi bu? Önünde monitör vardı abi. Bu adam önce Jhon Duran topa vurmuş. Adam gelmiş Konyalı Jhon Duran'ın burasına yapıştırdı. Abi bu penaltı, bunun neyini inceliyorsun mesela? Ne yaptın? Offside var mı diye mi baktın? Ya da öncesinde Jhon Duran faul yaptı diye mi, diyesine mi baktın? Bak bu hakem bu akşam net bir şekilde nasıl diyeyim? Art, art niyetli bir hakem. Bak bu akşamki hakem. Bu akşamki hakem art niyetli bir hakem. Jhon Duran kaç kere ya ilk yarı pozisyonda John, e, rakip kaleci e, offside mı faali mi? Orada e, out'tu galiba. Out'u kullanacağı pozisyonda Jhon Duran kaç kere çizgide çizgiyi geçmiyor adam. Adam çizgiyi geçmemiş. Çizgiyi geçtim diye bir durdurdu. Jhon Duran çizgideyim diyor, bir daha durdurdu. iki üç kere orada durdurdu. Ya onu da geçtim. Asensio'nun bir pozisyonu var. Asensio topa vuruyor. E, erkeklerin e, topun e, gelmemesi gereken bir e, bölgesine geldi rakip oyuncunun. Top bizde. Devam ediyor pozisyon. Top bizde. Hakem durdurdu maçı. Oyuncuya gitti. Oyuncuya sağlık ekiplerini çağırdı. Sağlık ekipleri müdahalesini etti. Kenara aldılar. Hakem topu aldı. Konyaspor kalecisiyle e, kalecisine topu verdi. Konyaspor kalecisine maç devam etti. Arkadaş top bendeyken faul yok, bir şey yok. Rakip oyuncunun e, erkeklerin gelmemesi gereken bölgesine top gelmiş. Sen burada maçı durduruyorsun. Bir de üstüne üstün topu bana vermen gerekirken, hakem atışı yaparken topu bana vermen gerekirken gittin Konya'ya verdin. Bu hakem net bir şekilde e, art e, art niyetli olduğunu net bir şekilde size söyleyebilirim. Maçı izleyenler bana katılabilir. Maç üç sıfırda olsa bu hakemin yapmış olduğu e, art e, art niyetliliğini e, hatalarında konuşmadan edemem. Fred'e verdiği sarı yanlış. Kerem'e verdiği sarı yanlış. Penaltı pozisyonu var hakeminin yani bir buçuk iki dakika üç dakika izlemesine gerek yoktu. Net penaltı verilebilirdi o pozisyon. Ki keza penaltıydı zaten verdiler ama net verilirdi. Art niyetli oldukları, tamam mı? Özellikle orta hakemi çok bariz belli. Yani maçı saçma sapan durdurduğu pozisyonlar çok var. Şu ekranı bir düzeltelim yayını. Ama öyle ya da böyle sevgili dostlarım, ilk yarı sonuç itibariyle üç sıfır bitti. Ee, ben bu maçın net bir şekilde e, beş altı olacağını net bir şekilde düşünen taraftayım. Bakın beş altı net bir şekilde olur diye e, düşünüyorum. Dakika yetmişe kadar e, Talisca'yı da erken almazsa, yani altmışlarda falan çıkartmazsa falan bu maç net bir şekilde dakika yetmişe kadar Fenerbahçe e, maçı beş altı yapabilir arkadaşlar. Onu size net söyleyeyim. Yani benim düşüncem bu.
Hatta şöyle söyleyeyim, ben direkt e, maç sonunda e, bir e, altı sıfır ya da e, yedi sıfır, yedi bir gibi e, bir skor bekliyorum. Daha önce İsmail Kartal'dan yedi bir yenmişliğimiz var Konyaspor'u Kadıköy'de. E, yine ben e, buna benzer bir skor altı sıfır veya yedi sıfır, en minimumu e, yedi bir, altı bir gibi, yani ya buralarda yani en az bir gol yeriz diye düşünen taraftayım ne olursa olsun. E, ama e, neticede altı sıfır, altı bir veya yedi bir gibi bitecek diye düşünen taraftayım. Ama direkt aklıma gelen, yani ilk hani kalbimden geçen sonuç e, benim yani kendi hani düşüncem ve kalbimden net geçen bir skor altı sıfır diye bir skor bekliyorum ben maçın e, sonuna kadar. Ben hatta ilk yetmişte yetmişinci dakikaya kadar maç altı sıfır olur diye net bir şekilde e, düşünen e, taraftayım. Biraz daha dikkatli olursak, biraz daha böyle e, nasıl diyeyim yani en azından e, topun e, dibine girmemiz gereken pozisyonlarda oyuncularımız topun dibine girerse net bir şekilde gol e, bulabiliriz. Çünkü Fred'in bir pozisyonu var. Orada bir tık topun dibine girse e, maç dört olacak. E, ekstra olarak e, Kerem Aktürkoğlu'nun e, boş kaleye kaçırdığı bir pozisyon var. Rakip oyuncu topu çizgiden çıkarttı. Yani onu biraz daha öyle ortaya vurana kadar Kerem biraz daha sol kanata vursa veya yerden sert bir top vursa onu zaten Konyalı oyuncu çıkaramazdı. Orada da golü bulurdun. Asensio'nun da bir pozisyonu var yine. E, keza çok fazla böyle işte yerden vurdu. Bir tık daha topun dibine girseydi. Elbette ki özellikle Fred ve Asensio'nun o <coughs> e, dakika otuz mu otuz beşten sonra şey, otuz beş kırk arasıydı sanırım o kaçan goller. O iki pozisyonda bir tık yani orada biraz daha zordur Fred ve Asensio'nun topun dibine girmesi ama e, neticede sonuçta e, kaleci de ekstra bir performans sergiledi. Yani üç gol yemesine rağmen dört tane yüzde yüz net pozisyon diyebileceğimiz e, pozisyonları e, kurtardı. E, bir de e, Konyaspor'un rak-, e, rakip oyuncunun e, çizgiden çıkarttığı bir pozisyon var. Yani beş tane golü e, golümüzü yani, yani atma ihtimalimiz varken kaleci ve savunmanın çıkarttığı e, işler var. Ama neticede sonuç itibariyle biraz artık e, saçmalamayalım arkadaşlar. Yani ben de biraz e, saçmalamamak için e, toparlayıp yayını kapatalım. E, güzel bir ilk yarı izledim uzun zamandır. E, aslında yani Brann ve e, bu akşamki Konya maçı hariç aslında bir iki maç daha e, güzel, zevkli izlediğim maçlar var diyebilirim ama hani böyle çok böyle hani yüzde yüz ya burada da rahat rahat yenerim, kazanırım e, diyerek izlediğim bir e, Brann maçı vardı bu sezon için. E, Tedesco geldikten sonra bir de e, bu akşamki Konyaspor'un ilk yarı e, neticesinde bu maç var. E, tabii ki e, yani e, dikkatli olmamız gerekir. Yani ben bir altı sıfır bekliyorum arkadaşlar. Yani çok uzatmayalım. Görüşürüz. E, maç sonu yayınında saat on birde e, gece saat e, bu gece on birde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hepinizi çok çok seviyorum.